Kardeşlerim, İmam Müslim sahihinde Ebu Hureyre radıyallahu anh'unun Nebiniz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den yaptığı şu rivayeti aktarıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, dedi ki: Mectema'a kavmun fi beytin min buyutillahi yetlûne kitaballahi ve yetedarasunehu fîmâ beynehum illa nezelet aleyhimus sekîne ve gâşiyethumur rahme ve haffethumul melâike ve zekerahumullahu fî men inde. Aralarında Allah'ın kitabını tilavet etmek ve onu müdarese edip ders yapmak üzere Allah'ın evlerinden bir evde hiçbir topluluk bir araya gelmesin ki muhakkak surette onların üzerlerine sekinet iner. Onları rahmet kuşatır. Melekler etrafını sararlar ve Rab Tebareke ve Teala kendi yanındakilere, kendi katındakilere onlardan bahseder, onları anar. Şu mekanda kardeşlerim, başka bir gaye için değil. İnşallah ümit ediyorum, Rabbimizin kitabını tilavet edip onu aramızda müdarese etmek için toplanıyor, bir araya geliyoruz. Nebiniz sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği şu müjdeye önce iman edin. Onu tasdik edin. Sonra o müjdede zikredilen büyük şu azim ecirleri, nimetleri, müjdeleri Rabbiniz Tebareke ve Teala'dan umarak ihtisap edin. Muhakkak üzerimize bir sekinet inecek. Muhakkak Allah'ın rahmeti bizi ihata edip kuşatacak. Muhakkak melekler şu zikir meclisinin, ilim, iman meclisinin, Kur'an meclisinin etrafını saracaklar. Ve Allah Tebareke ve Teala, kim biliyor musunuz Allah Tebareke ve Teala? Yerlerin, göklerin yüce padişahından, melikinden bahsediyoruz. Kendi katında, kendi yanında olanlara sizi, bizi anacak. Böyle ümit ediyoruz. İşin başında şu ihtisabı, şu niyeti düzeltmeyi güzelce yapalım inşallah.